Arkadaşlar hepinize selam. Ben Kenan. Bugün Car Parking üçte oynuyoruz. Arkadaşlar Car Tofaş'ı var. Katar'ı var. Bu arabada bütün arabam var. Supra. Şey. Passat. Oo bakın görüyorsunuz ne kadar arabam var. Arkadaşlar bugün sizlerle Tofaş'la gezeceğiz. Tofaş'la değil, Doğan. Aha. Arkadaşlar tabii ki tek oyuncu değilim. Ah! Anam. Yanlış yere girdim. Ah. Multiplayer. Multiplayer. Arkadaşlar bağlanıyoruz. Aha. Tabii ki şehir. Katılayım. Şifreli. Bu şifre. Aha. Bir oda bulduk arkadaşlar. Geçiyorum. Bak oyun açılsana. Bak başka odaya gidelim ha. Aha. İki odaya da bastım. Bak oğlum. Aha. Arkadaşlar Tofaş. Arkadaşlar. Arkadaşlar telefonla çok zor çekiliyor. Arabam Dacia üç yüz ben ya. Arkadaşlar keşke bunda radyo olsa. Şans. <laughs> Arkadaşlar bu videonun serisi gelmek gelmek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar buradan tüm Tofaşçılara selam olsun.
Kuşa doğdu gökyüzüne hızını. Gel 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 bil bil. Bas gaza. Arabayı yüze çıkaracağız. One, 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 one. One, one. Çık çık. Gel. Gel gel vitese gel. Arkadaşlar bu oyunu yükleyebilirsiniz. Video ay. Oyunun adı Car Parking üçte. Yani multiplayer gibi aynı. Bas gaza aşkım bas gaza. Arkadaşlar abone olup like atarsanız eğer bundan diğer arabaları da oynayacağım. Gel gel gel. Açamıyor. Arkadaşlar bunun böyle kameraları var. Vazgeç. Vazgeç. Böyle kamera. İç kamera. Yani öyle koptu kayışlar. Savaştırıyor bizim savaş. İç kameradan ben videoda birazcık zor sürüyorum. Arkadaşlar her neyse biz çıkalım şimdi. Arkadaşlar şimdi Doğan'ımı tanıtacağım. Doğan tanıtmayacağım da Kartal'ımı tanıtacağım. Kartal, Kartal neredesin Kartal? Ah reklama gittik reklam. Reklam. Hala reklam. Çık. Çık. Arkadaşlar. Aa bakın bu bizim araba ama jantları aynı değil. Çünkü bu oyunda bizim arabanın jantı yok. Arkadaşlar bizim araba kalkıştı yalnız olmuş. Amcam arabayla bir kaza yapmış. Oğlum bizim arabada bagajda hoparlör yoktu lan. Kim eklemiş bu hoparlörü? Bomboş, boş, boş, boş.
Arkadaşlar. Şimdi Ferrari var. Çok en iyi Ferrari'm var benim. Arkadaşlar o üç yüze kadar falan filan çıkıyor. Sana. Bak yürü. Hem arabalarımın önünü görmüş oldunuz. Bunu almadım. Bunu aldım. Ne gitme lan? Gidiyor. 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 Tır. Ferrari. Ferrari'yi kapkara yaptım çünkü göremez. Arkadaşlar Bugatti var. Onu almadım. Çok var. Arkadaşlar B M W. B M W. B M W. Oyunda üç tane B M W var. Bunu bilmiyorum. Bunu da almadım. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.